Merhaba sevgili anneler. Bugün size Kraft markamızın Tapas portatif mama sandalyesini tanıtacağım. Belirttiğim gibi portatif, hani hemen kullanımı kolay, çok fazla yer kaplamayan ürün isteyen anneler özellikle sizlere tavsiye ederim. altı ay itibariyle kullanıma uygun bir üründür. Üzerinde bakın hemen gördüğünüz gibi çift tepsisi var. Üzerindeki şu yandaki tuşlara basarak üzerinden tepsiyi alıp yine aynı yere kullana, kullanıma koyabilirim. Üzerinden tepsiyi çıkartmak istersem tek yapacağım şey tepsiyi yukarı doğru kaldırıp bu şekilde çekmem yeterli olacaktır. Aynı işlemi yaparken yine getiriyorum üzerine, bırakıyorum ve aynı şekilde bırakıyorum. Bakın beş emniyet kemer sistemi sayesinde güvenli oturuş sağlayacaktır. Aynı zamanda hemen bacak arasında ekstra oluşan plastiği sayesinde aşağı bebeğinizin kendini kaydırması da mümkün olmayacaktır. İç kısmı geniştir. Portatif mama sandalyelerin içi genelde biraz küçük olur ama gerçekten içi konforlu ve geniş yapılmış. Aynı zamanda şu içindeki ekstra pedin kalın oluşu bebeğinizin oturduğu yerde sırt konforunda oldukça e, sağlamıştır. E, çıkartabilirsiniz aynı zamanda yıkayabilirsiniz de ürünü. Hemen şu görmüş olduğunuz tuşlara basarak bütün bakın geçişlerde tuşlar var. Bu tuşlardan çıkartıp çok pratik bir şekilde işiniz bittikten sonra kaldırma şansınız da var. Belirttiğim gibi portatif olsun, çok yer kaplamasın diğer anneler size tavsiye edebileceğim en güzel mama sandalyesidir.